Merhaba. Bunları Biliyor Musunuz video serimizin bu bölümünde diller konusunu ele alacağız. En çok dil konuşulan ülkeler hangileri acaba? Dünyada en çok ya da en az kullanılan diller neler? Unutulan veya unutulmaya, kaybolmaya yüz tutmuş diller var mı? İşte bu başlıkları elimizden geldiğince çok uzatmamaya çalışarak şöyle bir irdeleyeceğiz.
İstersen önce dil nedir kavramını kısaca bir açıklayalım. İnternette şöyle bir dolaştığımızda bu konu hakkında pek çok tarif var. Türk Dil Kurumu'na göre dil ya da lisan dediğimiz kavram, insanların düşündüklerini ve duyduklarını bildirmek için kelimelerle veya işaretlerle yaptıkları anlaşma şeklinde tanımlanmış. Kavramın özünde insanın tarih sahnesinde ortaya çıkmasıyla birlikte var olan toplumsal bir kurum bulunduğunu görüyoruz.
Dil bilimciler bugüne kadar konu hakkında pek çok şey yazıp çizdiler. Muhtemelen de daha çok şey yazılacak. Biz biraz daha ilgi çekici bilgileri sizlerle paylaşalım istedik. UNESCO'nun 1998 yılındaki tespitine göre dünyada 6000 civarında dil konuşulduğu tahmin ediliyor. Bu dillerin neredeyse 3'te 2'si Asya'da ve Afrika'da. Avrupa kıtasında sadece 286 dil varken Amerika'da 1064, Afrika'da 2138 ve Asya'da 2301 dil yaşıyor. Uzmanlara göre bir dilin yaşayan dil olarak kabul edilmesi için onu ana dil olarak konuşan en az bir kişinin bulunması gerekiyormuş. Ancak gidişata baktığımız zaman bu dillerin neredeyse yarısının önümüzdeki yüzyıl içinde yok olacağı tahmin ediliyor. Yani yaklaşık 2 haftada bir dünya üzerinden bir dil yok oluyor maalesef. Son araştırmalara göre Türkiye'de bugün 39 yaşayan dil bulundu, bir dilin de ortadan kalktığı kayıtlara geçmiş.
Madem yaşayan diller konusunu açtık, o zaman sizlerle ilginç bir bilgiyi paylaşayım. Dünya üzerinde en çok dil konuşulan ülke hangisi diye soracak olursanız karşımıza küçük bir ada ülkesi çıkıyor. 8 milyon civarındaki bir nüfusa sahip olan Papua Yeni Gine'de 800'den fazla dil konuşulduğunu biliyor muydunuz? Avustralya yakınlarında bulunan bu adalar ülkesi ilginç bir rekoru da elinde tutuyor. Bu kadar çok farklı dilin konuşulmasının nedeni de enteresan ve coğrafya ile ilgili bir durum.
Papua Yeni Gine yüzlerce adadan meydana geliyor. Pek çok kabileden oluşan nüfusun sadece %20'si şehirlerde yaşıyor. Adalara dağılmış bu kabilelerin birbirinden izole yaşamış olması nedeniyle antik çağlara kadar uzanan diller dış etkiye maruz kalmadan günümüze kadar ulaşmış. Elbette Papua Yeni Gine tek değil. Benzer kabile hayatı yapısı nedeniyle yaklaşık 700 dilin konuşulduğu Endonezya ile 526 dilin konuşulduğu Nijerya, Papua Yeni Gine'yi izliyor.
Madem en çoklar konusuna girdik, öyleyse nüfusu 8 milyara yaklaşan dünyamızda en çok konuşulan dillere de şöyle bir göz atalım. Ne dersiniz? Bilgi denizinde çok tartışmalı rakamlar olsa da dünyada en çok konuşulan 10 dili sondan başa doğru sıralamak gerekirse, 10. sırada çeşitli lehçeleriyle Endonezya ve Malezya'da kullanılan Endonezya dili yani Malayca var. Bu dili yaklaşık olarak 150 milyon kişinin kullandığı tahmin ediliyor. Você sabe Portekiz? Portekizce biliyor musun? Tahmin edeceğiniz gibi 9. sırada ise Portekizce yer alıyor. Küçük bir ülke olmasına rağmen 12. yüzyıldan sonra İspanya'dan ayrılarak bağımsızlığını kazanan Portekizliler, denizcileri ve kaşifleri sayesinde dillerini dünyanın birçok bölgesine taşımışlar. Bugün Afrika ve Güney Amerika'da dahil olmak üzere dünyada 180 milyon kişinin Portekizce konuştuğu hesap ediliyor.
Listemize baktığımda 8. sırada Bengalce'yi görüyorum. Bangladeş yaklaşık 160 milyondan fazla nüfusuyla dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Ülke dışından da bu dili konuşanlar hesaplandığında dünyada yaklaşık 190 milyon kişinin Bengalce'yi konuştuğu düşünülüyor.
Listemizin 7. sırasında Türk dili bulunuyor. Yapılan bir araştırmaya göre bütün lehçeleriyle birlikte dünyada yaklaşık 220 milyon kişi tarafından Türkçe konuşuluyor. Sırada Arapça var. Farklı lehçeleriyle Arapçayı konuşan birçok ülke var. Dünya genelinde 240 milyondan fazla insanın bu dili konuşması Arapçayı listemizde 6. sıraya getiriyor.
Dünyanın süper güçleri denince akla gelen ülkelerden birisi de Rusya. Sovyetler Birliği döneminde geniş bir coğrafyada Rusçanın konuşulmuş olması bu dilin yaygınlaşmasını da sağlamış. 270 milyondan fazla konuşan sayısıyla Rusça listemizin 5. sırasında yer alıyor. Hola, İspanyolca merhaba demek. Güney ve Orta Amerika ülkelerinde ana dil olarak kullanılması İspanyolcayı dünyanın en yaygın bilinen dillerinden biri haline getirmiştir.
Listemize 4. sıradan giren İspanyolcayı dünyada 390 milyondan fazla insan konuşmaktadır.
Amerika denince nasıl ki aklımıza Hollywood geliyorsa, Bollywood denince de elbette Hindistan geliyor. Hindistan'ın nüfusu 1.3 milyardan fazla olmasına rağmen Hintçe ülkenin resmi dili olan İngilizceden sonra en çok konuşulan dördüncü dil. Bu nedenle Urduca dahil tüm lehçeleriyle birlikte dünyada 490 milyondan fazla kişinin Hintçe konuştuğu hesaplanmış. Bu rakam da Hintçeyi listemizin 3. sırasına taşıyor.
Dünyada hangi diller çok konuşuluyor diye sorsak ilk gelecek cevaplardan birisi de İngilizce olacaktır. Birleşik Krallığın nüfusu her ne kadar 70 milyona yaklaşsa da İngilizcenin bu kadar yaygın olmasının başka nedenleri var. İngiltere dışında Hindistan'ın yanı sıra Yeni Zelanda, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika, Hong Kong, Avustralya ve Zimbabwe gibi ülkelerin de resmi dillerinin İngilizce olması. Ayrıca birçok ülkede İngilizcenin ikinci dil olarak konuşulması, İngilizcenin yaygın bir dil olmasını da beraberinde getiriyor. Bu durum dünya genelinde 520 milyondan fazla konuşan sayısıyla İngilizcenin listenin ikinci sırasında yer almasını sağlıyor.
Ve gelelim listemizin bir numarasına. O değilse kesin budur dediğinizi duyar gibiyiz. Evet, 1.4 milyarlık nüfusuyla dünyanın en kalabalık ülkesi Çin'den bahsediyoruz. Çince'nin Mandarince ve Kantonca gibi 8 lehçesi bulunuyor. Tüm bu lehçeleriyle birlikte dünya üzerinde yaklaşık 1,5 milyar kişinin Çince konuştuğu tahmin ediliyor. Yani kabaca yeryüzündeki her 5 kişiden biri Çince konuşuyor diyebiliriz.
Dünyada Birleşmiş Milletler tarafından tanınan 193 ülke olmasına ve 6000 civarında dil konuşulmasına rağmen 8 milyara yaklaşan dünya nüfusunun yarısından fazlası az önce saydığımız bu 10 dili konuşuyor. Geriye kalan binlerce dilin büyük çoğunluğunu ise sadece kabile çapında az sayıda insan konuşuyor.
UNESCO her yıl 10 dilin öldüğünü bildirmiş maalesef. Bu durumda yaşadığı sanılan 6000 dilin önemli bir kısmının önümüzdeki 100 yıl içinde öleceğini varsayabiliriz. Dillerin bu yok oluşlarının sonucunda zaman içerisinde geriye az önce listede sıraladığımız bazı diller kalacak gibi görünüyor.
Haklısın.
Tarih kitaplarına baktığımızda bir zamanlar var olan uygarlıklara ait Etrüksçe, Keltçe, Latince, Sümerce, Elamca, Akadca, Urartuca, Frikçe, Hititçe, Sanskritçe gibi dillerin peş peşe gelen savaşlar ve bunların sebep olduğu nüfus kayıplarıyla çoktan yok olduğunu görüyoruz.
Dünyada farklı kültürlerin oluşturduğu birbirinden farklı pek çok dil olduğunu zaten belirtmiştik. Ancak bu dillerden bazıları var ki konuşanların sayısı çok azalmış. Kimisi elin parmaklarını geçmiyor. Son olarak dünya üzerinde en az konuşulan dillere şöyle hızlıca bir göz atalım, ne dersiniz? Kim bilir, bu videoyu izlediğinizde belki o dilde artık ölü diller grubuna geçmiş olacak.
Danimarka'ya bağlı Grönland, nüfus açısından küçük bir bölge olmasına rağmen günümüzde Kuzey Grönlandça konuşabilen sadece 1000 kişi kalmış. Yine New Mexico'da konuşulan Taos dili de sadece 800 kişinin bildiği bir dil haline gelmiş. Dünyada en az konuşulan dillerden biri olan Bella Koala dili ise Kanada'daki Britanya Kolombiyası'nda sadece 50 yerlinin konuştuğu bir dil olarak kalmış. Van'da yaşayan Mehmet Kuşman isimli bekçi ise dünyada Urartuca dilini bilen son 38 kişiden biri. Ölmek üzere olan dillerden birisi de Bom dili. Batı Afrika'daki 5.7 milyonluk nüfusa sahip Sierra Leone ülkesinde konuşulan bu dili ülkede yalnızca 20 kişi konuşabiliyor. Bir Kızılderili kabilesi ve New York'un esas yerlileri olan Onondagaların kullandığı Onondaga dilini konuşan yalnızca 10 kişi kalmış durumda. Abaga diliyle ilgili çok az şey yazılmış. Dünyanın sadece ufak bir kısmında ve sadece 5 kişi tarafından konuşulan bu dil resmi olarak nesli tükenmekte olan diller listesine alınmış durumda. Birleşik Devletler Oklahoma'da konuşulan Anaka dili ile Meksika'da konuşulan Avakatek dili artık sadece üçer kişi tarafından kullanılıyor ne yazık ki. Bolivya'da var olan Uru dilini ana dil olarak kullanan ise sadece bir kişi kalmış durumda. Bu dilin de yeniden yayılması oldukça zor görünüyor.
Aynı dili konuşanların değil, aynı duyguları paylaşanların daha iyi anlaştığı söylense de, aynı dili konuşmak çok önemli bir unsurdur. Bu videoda sizlerle insanlığın iletişim aracı olan diller hakkında ilginç bilgiler paylaşmaya çalıştık. Ve her zamanki gibi programımızı bir atasözü ile noktalıyoruz. Dil safradan acı, baldan tatlı, kılıçtan da keskindir. Bir başka Bunları Biliyor Musunuz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.